Hepinize merhaba arkadaşlar. Üstümden dolayı bu arada özür dilerim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ben Sıla Hanım. Şimdi sizlerle birlikte saç tokaları için bir kutu yapacağız. Onun için böyle bir, bir şey aldım. Evet. Bunu ben yıkadım. Şimdi kurulamak için içine böyle salfet attım. Şimdi e, makasla bunu böyle yapıp içini kurulayacağım. Direkt başladım yani. Şunun arka tarafını yapalım. İçi kuru olmuyor. Kendini zaten biliyorsun. Bir dakika. Şöyle atalım. Şöyle, bunu keseceğiz bu arada kafasını. Böyle olmayacak. Ama sabır vermiyor bu. Gelmiyor. Ne oldu şimdi? Evet. Şimdi bu kuruyor. Hani hem de şuradan şuradan ben kessem bana yeterli. <clears throat> Evet, şuradan bunu böyle keseceğiz. Bunu atıyoruz. Şöyle, şunu böyle kalmayacağız. Bunu hala bir şeyler yapacağız. Yine bunu böyle yapalım. Evet, böyle. Bunun kafasını güzel yapmak için böyle <clears throat> yapıyorum. Şu Azerbaycan çok da yani hava durumuna göre isli değil. Çok pişmiyoruz. Böyle havaya bakar mısınız pencereden? Hiçbir güneş yok. Telefon, <clears throat> tabletin güneşi olabilir de yani ben artık onu <clears throat> evet. <clears throat> Ama nasıl Heh, gitti. Şimdi şunu bir A dört alacağız. Onunla da kaplayacağız. Bir dakika bekleyin.
Yoruldum. Ma o biri idman elə, manası.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu almak aldığım yer bozuldu. Onu düzeltip geldim o yüzden. Bunu böyle yapıyorum. Anlamıyorum. Böyle bir tane Aa! Evet. Anlaşıldı. Şimdi şu keseceğim. Burasını ne tür kesersek keselim. Evet. Evet. Şimdi şuradan keseceğim. Dikkat edelim de kutuyu keselim. Bir silindir böyle kestim. Şimdi şu kabı çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Bu kadar. Şimdi şunu burasını düzeltiyoruz. Ben bu arada düz kesiyorum. Kendi ellerimle düz kesebiliyorum. O yüzden bir şey kullanmıyorum. Eğri olmuş. Onu düzeltiyorum yani. Evet. Evet, yaptık. Şimdi bakın. Bunun kıraklarını yaptık ya. Alt kaldı ya, alt kısmı oranda yapacağız. Bekleyin, şunu yapalım. Evet, böyle bir şey alınacak. Alınacak. Bunu yine böyle kalın taraflarında ben keseceğim. Çünkü aynı durmasını istiyorum her tarafın. O yüzden. Burası aynı zaten. Bu kadar. Burası bakın.
Burası aynı kaldı. Her tarafı. Kırıkları görüyorsunuz aynı. Şimdi bu tarafa bakın.
Amma qoyun arvadına nə qədər.
Aynı görüyorsunuz. Şimdi şunu yeniden açıyoruz. Şuraya yapıştırıcı süreceğiz.
Ya.
Şunun hangi tarafını buraya yapacağız ya. Ben bu tarafını yapacağım diye bu tarafını bunu süreceğim. Evet. Şimdi böyle. Bunun burasına süreceğim. Tamam. Bir dakika süreyim. Sizinle ben yapmayı seviyorum da siz bana ab abone olmuyorsunuz. Ne yapayım yani ben daha sizin için? Yorum yapın, bir like atın, bir neyse bir şeyler yapın ya. Lütfen ya. Evet. Şimdi şunu yapıştıracağız.
Hə, pis sənin başına. Bir ayağı qəbirdədir, bir ayağı şeydir. Hələ onun qolunun ortasına bax. Hə.
Bu, bunu biraz biz kesmemiz lazım.
Hamı. Bu adamın ürəyi şımartmamışlar burada.
Aa, ben bunu ters yapıştırdım.
Vallahi dəvələrə.
Siz düz yapıştırırsınız.
O elə qaçmaz eləmir. Hə. Yasadır ha.
Arkadaki sesten dolayı özür dilerim. Dilerim.
Bunların da
Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunun altını yapacağım. Bekleyin. Çok güzel olacak bu. Yani şimdi ne tutturdunuz ki? Şimdi ben biliyorum siz tutturmuşsunuz. Bu ne? Bu ne? Bu ne diyorsunuz? Ben çok iyi anlıyorum ama hala başı çok güzel olacak.
Hı. Burasını kesmemiz lazım. Bakıyor musunuz nasıl düz kestim burada, görüyor musunuz? Benim kesmem çok iyi. Bunu böyle yapıştıracağız, sonra kraklarını yapıştıracağız, tamam mı? Tamam mı? Ya da bu böyle durabilir. Böyle koyuyorsunuz. İçine de bir şeyler geliyor. Ben öyle koymayacağım. Şimdi şuna da bir yapıştırıcı sürelim. Tamam mı? Arkadaşlar benim bir sayfam daha var. Arkadaşımın da sayfası var. Orada kendini paylaşıyordu. Evet. Ama şimdi Roblox sizlere paylaşıyor benim gibi. İstedi aboneler artsın ama artmadı. Neden bilmiyorum. Çünkü mesela trend videoları paylaşmıyordu. Böyle de söyleyebilirim arkadaşlar. Yani. Mesela bir böyle bir söyleyeyim ki on iki yıl önce paylaşılmış videoları götürüp çekiyordu. Böyle bir söyleyebilirim yani. Böyle bir şey yapıyordu yani. O yüzden ben de ona söylüyorum ki sayfasının adını şimdi Maya, e, Maya ne koymuştu? Roblox dizileri Maya koymuştu. Roblox dizisi paylaştı ama sonra e, istedi ki daha güzel yapsın yani. Bu ne dedi kendi kendine, ben yapmışım. Sonra yeniden yapmak için sildi tüm paylaştıklarını. Silip yeniden paylaştı. O yüzden videolar silindi. Yeniden paylaştığı için de abonelerimiz ama gitmiyor. Korkmayın yani. Neden gitsin ki? Evet. Bunu ben bir yapıştıramadım. Elden kaçıyor mu?
Size bir sürü videolar gelecek diyorum ya. Neden abone olmuyorsunuz? Gelecek kabakta. Yani burnum kaşınıyor. Nasıl kaşıyacağım bilmiyorum. O yüzden böyle kaşıyorum. Normalde böyle yaparım. Buram kir. O yüzden böyle yaparım. Evet arkadaşlar böyle oldu. Bir ben elimi yıkayıp geliyorum. Bu ne yani? Arkadaşlar isterseniz şu koşu falan filan moş moş falan filan yapmam da e, isterseniz yani paketleyebilirim. Böyle bir kartlarım da var. Bakın.
O
Bir dakika. Bakın. Bu ters duruyor. Bakar mısınız? <coughs> Ne oldu? Ben ters duruyor.
Ya sen ayrı burada öperdin. Sen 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 Öperdin.
Böyle.
Dudağından yok, alnından bile öperdin. Alnından öperdin ha.
Böyle batız. Böyle bir kız. Böyle bir kız. Böyle bir kız. Kız bitmiyor. Böyle bir erkek. Böyle bir kromi. Böyle bir batız. Oynanan biri. Bunlar taş makasla oynanıyor. Bakar mısınız? Bu da bu da. Bu da batız, bu da batız böyle. Evet, benden yani isteyebilirsiniz. İsteğini yerine getirebilirim. Mesela bir abone için seçeyim, kart seçeceğim. Tamam. Hangisi? Bunu seçiyorum. Bu çıktı. Yani taş, kağıt, makas gibi şey yaparsak bundan çıktı. Ve şekli de böyle. Bence çok güzel. Evet. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi biz ne yapacağız? Alt kısımda da böyle bir şeyler var. Yine birlikte bunlardan da yapabiliriz bu arada isterseniz. Bir tane de var burada böyle.
Böyle var. Böyle bir kişilerim yapmıştım. Böyle bir arkadaşlar bir şey var. Böyle bir rujlar düzeltebiliyorum. Evet. Böyle bir krem bir şeyler var.
Allah. Yarım saat
Bir dakika, benim burada bir şeyim vardı. Kayboldu. Bir dakika. Arkadaş. Böyle bir kutu var. Bunu bir şeyler düzeltiyorum. Aradım. Ya bulamıyorum. Bir de bulamadım. Belki burada da burada böyle Labubu'dan böyle bir şeyler geldi. Alt açık geldi. Bunları açmadım, bakmadım. Sizinle beraber bakacağız. Böyle bir bir şeyimiz var. Ben açıp baktım ama sizinle de bakacağım. Çok bakmayacağım. Böyle. Bakmaya. İki tane Labubu sipariş vermiştim. Bu da değil. Nereye koydum gibi bakıyorum. Nerede? Bulamadım. Üstüne bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizinle beraber böyle bir şey yapmıştık. Mesela bu buraya girmek çünkü bu bunun için büyük. Üstüne bir şeyler yapıştıracaktım. Mesela böyle bir stickerler yapıştıracaktım. Bunun clay bitmiş. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bunu clay sürüp yapıştırdım. Bulamadım ya. Böyle bir kitap gibi vardı bende de. Ne kadardı? Bulamadım.
Ata bala olmaz. Dost. Filmi, derdimi, atın olsun dövüşərsin. Hə, ürəyim.
Aşağılar qalır, qızım qalır, götüm qalır.
Bunu götürmə verim.
Görürsən bu pambıq kimi qoxuyor.
Aa, gözümün kabağında ya. İki tane böyle bir şey var bende. Size de göstermeden olmaz.
Allah
Böyle bir şeyler vardı. Ben bunu yaptım. Yaptım. Böyle bir kızları giyindiriyorsunuz.
Allah.
Böyle. Sonra şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Benim en çok bu kızım hoşuma gitti.
Allahu Allahu.
Sonra
Güzel olsun, değil mi?
şöyle bir kızlar vardı. Bunu babam yaptı.
Çox xətərnak olacaq. Qabağa da.
Allah
Burada da bir dakika. Bu kızların kıyafetleri var
Ya bu zaten qalan koydu.
Görürsən, həkim ona da o məsləhət nə olar ki, hə, biraz bir şeyə, mənə deyən ki, belə qaranlıq şey var, ya şamlar var, ya nəsə də, hə.
giydirmek için. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Gəl əməliyyat olun, yüz, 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 hə, əməliyyat elə, bir ay, şey, xəstəxanada da bir ay ayağa durma, bir həftə, mən nə bilim nə.
Burada böyle şeyler var. Evet, burada dursun. Burada bu değil, burada
Biraz
Hə, elə sən əməliyyat olandan sonra o yaşayış adam yol verməzlər mi, orası bura.
kalpleri görüyor musunuz? Stikerler var.
Ağrı belə işlər.
Böyle. Sökemedim.
Ha, bu
Evet.
Elə bunu yaxşı məsləhət görənməzlər.
Bunu da yapıştıralım. Bunu da burasını yapıştıracağız. Böyle bir melodi var bende.
Görürsən?
biraz daha
Her tarafını kaplamak için sabırsızlanıyorum.
ben soğurup götürüp
Hə, sən eləyəndə, sən eləyəsən mənə hər gün. Hər gecə yatanda elə bir mən eləyən ona, iki üç saniyə eləyim.
her
Onu deyirəm də çox su qoşursan. Onun da deyir yağ.
Bir dakika.
Biraz az sal. Mel kimidir ya anası.
Həkimi
Görəsən nə qaldı? Bu gecə elə yatanda qoydum onu şeyinə qabına. Biraz ventilatorun qabağına tutdum onu.
yani
Biraz da ventilator qabağına tutdum. Sonra qoydum salafana, qoydum yatdım.
yani bir tane babası kırılma. İkiye bölündü, babası
Ha, yarım gəlməyəcək. Ha.
Ne?
Ha.
Biraz daha
Mən verdim o niyə deyir suya salsam? Çünki o quru girməz axı. Onu suya salsan sonra bura bura salsan, bilirsən?
Da böyle.
Düzgün var bura yani
Evet. Şimdi biz buna bir takı
Ha.
bura.
gelsin. Ben bunu
Allah Allah balama.
Başlasan danışan doğru özü kalıyor.
Aslında özü gəlirdi ha.
Evet. Böyle bir, bir şeyler vardı. Böyle.
Necə oldu? Oradan yarısı.
Evet. Atıyorum içine. Atıyorum.
Koçu yemə saxla.
Nə bu qalanı götürmür.
Şuraya, şuraya. Evet.
Allah ya.
Her gün elinizin altından alabileceğiniz rezin. Mesela ben bu rezini almak istiyorum. Aldım, koydum. Durdu orada. Gördünüz mü? Benden bakıp siz de yapabilirsiniz. Böyle bu kimin aklına gelir? Kimin aklına gelir? Üstümden dolayı özür dilerim. Burada biz fakir değiliz ama gömleğimin rengi gitti. Evet. İşte böyle yapabilirsiniz.
Otur benim kızım atasına köməyə gəlmədi.
Bakın böyle güzel oluyor. Mesela ben şimdi şunu şuraya koyacağım. Her gün sabah kafamı yıkadığımda buradan gelip alacağım.
Mənim qızım atasına köməyə gəlmədi.
Evet.
Dedi, qoy öldürsün.
Sonra sizinle beraber düzeltmedim.
Nənə!
Böyle bir, bir şey yaptım. Arkadaşlar böyle bir şey yapmıştım ben. Şunun içine yazmıştım ki arkadaşlar sizi çok seviyorum. Benim burada el yazım daha iyi. Daha el yazımda daha iyiyim. İşte bu arada ders çalışma videoları da gelecek. Evet, sizi seviyorum. Arkadaşlar hayatımın anlamı yazmıştım. Bakabilirsiniz, ters görseniyor orada. Anla, anla. Evet. Bu kadar. Bunlar yapmıştım ya.
Başını belə belə belə.
Yani çok güzel. Gördünüz mü? Koymuşum orada kalmış işte. Mesela ben bunu istiyorum, bunu istiyorum. Sonra onları istemiyorum. Bunları çıkartıyorum. Altından bunlardan birini alıyorum. Sonra bunu koymak ne ki? Böyle sokuyorsun.
Varım bu, dövlətim bu.
Dur dur şurada. Biraz da böyle. Evet. Görev başarılı. Siz evde yapabilirsiniz ama dikkatli, dikkatli olun. Çünkü makas elinizi veya e, diğer elinizi kesebilir. Yani çok e, yani bir şey ya.
Bilsin ki, azdan çoxdan bir gözəlim var.
Evet. Peki. Arkadaşlar bu kadardı video.
Babamın da evi olar.
Ee,
Babam da özünün evi olar.
kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Nə oxuyasan, baba bu yalnız oxuyasan.
Sizi çok seviyorum.
Hər işdə işləməlisin.
Koşa koşa gidip geldim yere. O yüzden ben şurada saklayacağım.
Şey, kəllə lazımdır, kəllə.
Çok güzel. Küçük bir alanda böyle bir dursun.
Oxuyasan, burada qalasan, gərək oxuyasan.
Çok güzel oldu. Evet.
Mən də orada oxuyacağam, mən də orada Mən də orada polis
Bu kadar. Bıy. Kanalıma abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ama
Evet. Bıy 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 bıy.